Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sinan'a teşekkür ederim. 3 adet villamız var değerli arkadaşlar. Her biri tam müstakil, tam bağımsız. Her biri 3 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşuyor. Her birinin projesi de birbirinin aynısı değerli arkadaşlar. Toplamında 800 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş güzel bir villalar. Yani ben bitişik nizam istemiyorum, yani duvarın bir olmasını istemiyorum derseniz işte tam size fırsat villalar değerli arkadaşlar. Yani şu anda Sinan dış cephesini çekerken işte 1, 2 ve 3. Birisi ortada, iki tanesi de sağda ve solda. Tabi her biri dediğim gibi 3 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşuyor değerli arkadaşlar. Oldukça geniş bahçeli, oldukça ferah villalardan birer tane. Her birinin fiyatı 5 milyon 400 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 5 milyon 400 bin Türk lirasına bu istediğiniz villaya sahip olabilirsiniz. Tabi biz şu anda dış cephesini çektik. Sinan kardeşimle otopark alanının üzerine gideceğiz. Size şu anda en güzelini tanıtmaya çalışacağız. Evet, şimdi otopark alanının girişindeyim. Dediğim gibi her villanın otopark alanı kendine özeldir. Tabii şu anda mevcut ön cephedeki villanın elektriği olmadığı için ben ortadaki villanın çekimini yapacağım sizlere değerli arkadaşlar. Tabii bu arada denize uzaklığı ne kadar diye sorar iseniz 700 metre. Yani şu anda bulunduğumuz konumda 700 metre Büyük Anadolu plajına rahat bir şekilde denize gidebilirsiniz yürüme mesafesinde. Gördüğünüz üzere bu hani ilk villanın bahçe alanı ön tarafta da var. Tabii biz böyle, arabalar da burada, biz böyle etraflıca dolaşalım. Sizlere daha güzel çekim olsun anlamında. Hemen giriş kısmımız burada. Arka taraftaki villamız burası. Tabii ortak bahçe alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Hem burada istenilirse çim çitlerle bölebilirsiniz veya bu şekilde de kullanabilirsiniz. Her villanın kendine özel otoparkı mevcuttur değerli arkadaşlar. Sinan kardeşimi biraz yoracağım. Tabii arazi geniş olunca geniş dolaşacağız. Ön tarafta da, ön tarafa geldiğimizde gene hem bahçe alanımız var hem de güzel bir veranda alanımız mevcut değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tabii şöyle L şeklinde dönüyor. Sinan aslında sen hiç inme. Balkon alandan ben bahçe kısmından şöyle çelik kapıya doğru geleyim. Kat mülkiyetli, iskanlı, resmi evraklarında hiçbir eksiği kalmamış. Tabii bunların üçünü bir alırsanız fiyatta ciddi anlamda yardımcı olunur. Yani bir aile olarak gelirsiniz, hepsini birden almaya çalıştığınızda daha fiyatta yardımcı olunur. Gördüğünüz üzere bina kimlik sertifikası mevcut. Bu ne anlama geliyor? Bu iskanı alınmış, resmi evrakları tamamlanmış harika bir villa. Ön veranda alanını gördük. Çelik kapının önündeyiz. Tabii hem basamakla çıkıyoruz hem engelli rampamız mevcut. Bütün kapı ve pencerelerimizde panjur sistemlerimiz mevcut. Direkt salona girmiyoruz. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde güzel bir koridor alanımız var. Hemen salon kısmına gidiyoruz. 60'a 120 porselen seramiğimiz var. İki tane sürgülü penceremiz mevcut. Hem biri veranda alanına, biri bahçe alanına çıkacak şekilde.
Oldukça güzel. Tabi tavan kısmında ufak tefek eksiklerimiz var değerli arkadaşlar. Televizyon sistemi, fiber bağlantısı, yani internet fiber bağlantısı kablosuna kadar her şey hazırlanmış, bitmiş bir şekilde. Salon kısmımız bu şekilde. Tekrar koridor kısmına geldiğimizde ayrı mutfağa doğru gideceğiz. Tabi mutfağa doğru gitmeden merdiven altında güzel bir tuvalet alanı, Hilton dolabı, çift açılımlı vasıtas pencere yerimiz hazırlanmış. Güzel bir şekilde tasarlanmış değerli arkadaşlar. İç kapılarımız da harika duruyor. Şimdi hemen mutfak kısmına geçelim. Mutfak kısmına geçtiğimizde lake malzemelerden güzel bir mutfak dolabımız var. Çimstone tezgahımız var. Set üstü ocağımız, davlumbaz yeri, bulaşık makinesi, siyah granit evye, fırın, mikrodalga ve buzdolabı yerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Tabi buradan da bahçe alanına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Gün ışığı ledlerimiz ve spot lambalarımız mevcut. Kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. En güzel yeri de buranın teras kısmı. Gerçekten bayıldım. Pergülesi falan hepsi yapılmış. Yukarıya doğru çıkarken alın kısımları bej, üstü Çanakkale siyahı olmak üzere güzel mermerler yapılmış. Tabi antresit renginde korkuluklarımız ve spot lambalarımız mevcut. Merdiven kovanı aydınlatmak için de penceremiz söz konusu değerli arkadaşlar. Oldukça güzel, geniş, tam mustakil, tam bağımsız bir villa. Üst kata çıktığımızda güzel koridor alanımız var. Hemen birinci yatak odasına geçiyoruz. Birinci yatak odamız 15 metrekare. Ön tarafta da sürgülü kapı verilmiş güzel bir balkon alanımız var. Işık aydınlatma için gene penceremiz söz konusu. Alçı dekorasyonumuz gayet güzel bir şekilde yapılmış. Oldukça rahat, ferah, tam mustakil, tam bağımsız bir ev değerli arkadaşlar. Tabii fiyatını da videonun başında söylediğim gibi 5 milyon 400 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. Ama üçünü birden alırsanız fiyatı daha da yardımcı olunur. Gördüğünüz gibi burada da şeffaf temper camla duşakabinimiz yapılmış, vitrifiye malzemelerimiz takılmış, tuvalet alanı, Hilton dolabı, aynı zamanda termosifon yeri güzel bir şekilde dizayn edilmiş, hazırlanmış. Genel banyomuz bu şekilde. Şimdi hemen ikinci yatak odasının içerisine giriyoruz. İkinci yatak odamız da oldukça geniş, yaklaşık 18 metrekare, yatak başları vavyen şeklinde. Genel led ışıklar ve spotlarımız mevcut. Ön tarafa da çıkıyor, balkona çıkış için sürgülü kapımız var. Burada da bir Fransız balkonumuz var. Tabii bu kabloları da sorabilirsiniz. Bu kablolar dört cephesini kamera güvenlik sistemleri için, kamera kayıt cihazları için burada hazırlanmış değerli arkadaşlar. Tavan yüksekliği oldukça yüksek ve ferahtır. Tabii birinci katımızda iki oda ve banyomuzu tanıttıktan sonra şimdi müştemilat kısmına doğru çıkacağız. Oldukça rahat bir ev değerli arkadaşlar. 800 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş, toplamında 3 adet tam mustakil, tam bağımsız villalardan bahsediyorum. Bunların plan ve projeleri hepsi aynı. Üst kata çıktığımızda hemen burada şöyle bir açayım, ışık aydınlatma açısından değerli arkadaşlar.
Burada üçüncü yatak odamız var. İmar yönetmeliğine uygun yapılmış yaklaşık 19 metrekare, oldukça geniş, ferah, tabi eğimli bir şekilde geliyor. Televizyon sistemleri kurulmuş. Sinan'ın bulunduğu yerin hemen arkasında da pavyon şeklinde yatak başları mevcut değerli arkadaşlar. Üçüncü odamız bu şekilde. Tabi ikinci genel banyonun içerisine gireceğiz şimdi. Orayı da sizlere anlatmaya çalışacağım. Açık renk seramikler düşünülmüş. Gene şeffaf temper camla duşakabinimiz yapılmış. Kulaç açtığımda rahat manevra edebiliyorum. Tuvalet alanımız burada. Beyaz Hilton dolabı. Burada da hem çamaşır makinesi hem termosifon yeri tekrar dizayn edilmiş. Buranın en güzel yeri teras kısmı değerli arkadaşlar. Çünkü yazlık aldığınızda genelde vaktiniz balkonlarda geçiyor. Oldukça geniş bir balkon, yani teras kısmı var. Tabi üstünde gene bordak sandviç panelle güzel bir pergola yapılmış. Altına plastik lambiriler yapılmış. Televizyon sistemleri hazırlanmış burada. Yani yazın geldiğinizde terasta açık havada güzel televizyon keyfi yapabilirsiniz. Aynı zamanda burada da mutfak tezgah yerleri hazırlanmış. Çünkü dediğim gibi yazlık olarak kullandığınızda zamanın çoğu balkonlarda ve teraslarda geçiyor. Veya isterseniz katlanır camla kapatıp burayı da yaşam alanı yapabiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeydik. Bugün sizlere 800 metrekare arsa üzerinde 3 adet tam bağımsız, tam müstakil villalardan bir tanesini tanıttık. Tabii bütün villaların projesi, yani diğer iki villanın projesi imarı aynı şekilde. Kullanılan malzemeler de aynı. Tabii burada elektrik olduğu için hani ışıkların yararlanmak için burayı çektik değerli arkadaşlar. Bu tanıttığım villanın fiyatı değerli arkadaşlar 3 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşan 3 WC, 2 banyodan oluşan güzel bir villa. Denize mesafesi 750 metre değerli arkadaşlar. Bu güzel villanın fiyatı 5 milyon 400 bin Türk lirası. Hani bir aile olarak, geniş bir aile olarak 3 tanesini birden alırsan ciddi bir pazarlığı da söz konusu. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.